Evet değerli izleyicilerimiz, Zeki Usta dedi ki arkadaş dedi biz dedi Urfalıyak dedi, kebapsız duramayak dedi.
Evet.
Yani dedi öyle dedi Hatay künefesini dedi Ünye'de yiyerek gidemezsin dedi. Mutlaka dedi benden bir kebap yiyeceksin. Peki dedim abi sen hangi kebabı yapacaksın bize söyle abi.
Pancar kebabıyla fındık kebabı.
Pancar kebabıyla fındık kebabı. Malzemeleri nedir abi?
Malzemeleri kuzu eti, ondan sonra kara pancar, Ünye'nin meşhur pancarı Karadeniz'de denince pancar akla geliyor. Ve bir de fındık.
Fındık. Fındık da zaten meşhur.
Biz de tabii dedik ki neden pancar kebabıyla ve fındık kebabı olmasın da o yüzden öyle bir ürün çıkardık ortaya.
Malzeme kaliteli, basit. Bir tarafta fındık ve kebabı, bir tarafta pancar ve kebabı.
Evet. Aynen. Pancar kebap.
Çünkü iki gıda maddesi de Rabbim vermiş değerli izleyiciler.
Evet.
Her taraf fındık, her taraf pancar.
İki gıda maddesi de
Tabii fındıkla pancar olur da hayvancılık olmaz mı?
evet.
Yaylalarda böyle yeşil fındıkların tarlalarında, çamlarda yetişen hayvanların böğründen böğründen güzel yerlerinden kıyma diyoruz.
Kuzu eti.
Ve şimdi Zeki Ustam'ın fındık kebabıyla ve pancar kebabıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Pancarla.
Pancarla kuzu eti, zırhla çekilmiş kuzu etimizi iki güzel nimeti Rabbimle birlikte Allah'ın izniyle karıştırıyoruz. Madem dedik Karadeniz'deysek ve güzelim Ünye'deysek, Karadeniz incisi Ünye'deysek bir pancar kebabımız ve fındık kebabımız neden olmaz?
Evet, fındıkla kuzu eti, pancarla kuzu eti.
Evet, şu anda Karadeniz'de tek yapan yer biziz. Ünye Belediyesi Atatürk Parkı Sosyal Tesisleri.
Yani başka pancar kebabı yapan yok diyorsun.
Başka pancar kebabı yapan Karadeniz'de şu anda yok.
Fındık
Fındık kebabı da aynı şekilde.
bir tek Zeki Usta.
Ünye'de yok. Bir tek bizde var.
Ay maşallah abi.
Evet.
Hazır mı?
Hazır şu anda.
Şu anda ızgaraya gidecek.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz usta?
Şu anda domates ve acı biber olmazsa olmazlarından biri.
Biberin acı olduğunu nereden biliyorsun?
Biberi acı oldu. Bu mevsimde acı biber iyi olur.
Değerli izleyicilerimiz, Ordu'dayız, Ünye'deyiz. Mükemmel bir deniz manzarası ve eşsiz bir sofra. Ben saymakla, sizlerse izlemekle mutlaka yorulacaksınız diye düşünüyorum. Evet, hemen pancar dolmasıyla başlıyorum. Fındık ekmeği var. Gördüğünüz gibi fasulye turşusu diyebiliriz. Keşkek var. Diğer tarafta yine pancar kebabı var. Bu tarafta fındık kebabı var. Burada bakıyorsunuz kabak uyuşturması dibi var. Mantar var. Ve tabii ki olmazsa olmaz ne var? Sevgi var, muhabbet var. Ordu Ünye'de eşsiz lezzetler var. Yolunuz Karadeniz'e düşerse mutlaka ama mutlaka Ordu'ya, Ünye'ye uğrayın. Bu lezzetleri tadın diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.